Evet, tarım fuarımızın 3. günündeyiz. Ziyaretçi akınına uğradığı bu günde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Ahmet Aydın da tarım fuarında ziyarette bulundu. Pandemi sonrası, deprem sonrası ara verilen fuar 3 yıl aradan sonra 7.si tekrar start aldı. Sayın Bakanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolaylıklar diliyoruz. Bereketli olsun inşallah.
Evet efendim, 3 yıl aradan sonra medya trend fuarcılıkla bugün gıda, tarım ve hayvancılık üzerine çok güzel yöresel ürünlerinde bulunduğu, tarımsal aletlerin, makinelerin bulunduğu fuardasınız. Siz de standları ziyaret ettiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, gerçekten pandemi ve özellikle de deprem sonrası bu tür etkinliklerin aslında hayatın normale dönmesi açısından ne kadar kıymetli, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha müşahede ettik. Burada 80 üzerinde firma, yaklaşık 85 firma yurt içinden hatta dışarıdan bile firmaların olduğunu söylediler. Dışarı ihraç eden ürünleri olan firmalarımızın olduğunu söylediler. Hem yerelde üretim yapan hem dışarıdan üretim yapan pek çok firmayla burada işte hep beraber standlarımızı gezdik. 3000 metrekaresi kapalı alan olmak üzere 10.000 metrekare alan üzerinde kurulu çok önemli işte gıda, tarım ve hayvancılık fuarı. Her alanda insanların kendine uygun ihtiyaçları görebileceği ve burada test edebileceği, birbirleriyle hizmette yarışabileceği güzel bir mekan olmuş. Ben Medya Trend'i tebrik ediyorum. Adıyamanları tebrik ediyorum. Evet, acılar yaşadık. 2 yıldır hakikaten çok ciddi böyle bir hüzünlerimiz var. Ama sonuçta tabii Allah rahmet eylesin. Çok yakınlarımızı herkes kaybetti. Acılarımız henüz taze ama bir taraftan da hayatın normale dönmesi için, o eski günlerdeki tadımızın olması için de bu tür faaliyetlere ciddi bir ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Son dönemlerde yavaş yavaş bir taraftan konut teslimleri yapılıyor. Devletimiz şu anda Türkiye'nin en büyük şantiyesini Adıyaman'a kurmuş vaziyette. Müthiş bir inşa faaliyeti sürerken ama öbür taraftan da ihya ile ilgili de bu tür faaliyetlerin ne kadar etkili olduğunu, ne kadar önemli olduğunu bizler hep birlikte bugün burada gördük, yaşadık. Ben tebrik ediyorum, kutluyorum. Buraya gelen tüm firmalarımıza hayırlı, bereketli kazançlar diledik. Diliyoruz ve umuyoruz bu tür etkinlikler şehrimiz için, şehir insanımız için çok daha fazlasıyla inşallah tertip edilsin. Bizler de bu manada milletvekillerimiz, teşkilatlarımız, valimiz başta olmak üzere kamu bürokrasisi hep birlikte inşallah destek vermeye devam edelim diyorum. Tekrar emeği geçen herkese, Medya Trend'e, ekibine ve burada Ticaret Sanayi Odamız başta olmak üzere bütün esnaflarımıza, odalarımıza, herkese, Sayın Valimiz başta olmak üzere kamu bürokrasisine, teşkilatlarımıza, vekillerimize, herkese çok çok teşekkür ediyorum.